Ben dünyayı pek takan bir insan değilim açıkçası. O konuda çok rahatımdır. O yüzden de espri yapabiliyorum. Mesela dediğim gibi üniversite imtihanında para yatırmayı unutan kaç kişi görmüşsünüzdür? Yatırmamışım. Düşün, biz 3 sene çalıştığınız üniversite imtihanında ben baktım, aa bende herkeste bir makbuz var. Bu ne? Paraydı, ben yatırmamışım. Ya da öyle uçaklar kaçırırım ki mesela canlı yayında beni göremezsiniz. Canlı yayında olmam lazım. Ben uçağı kaçırırım. Bu tip bir genel bir hayat tarzım var. Bu
Peki hiç korkularınız, endişeleriniz yok mu?
korkum, endişem yok. Pek korkmam açıkçası. Yani hiçbir şeyden de endişelenmem. Yani pek takmam yani. Pek hiçbir şey takmam diyebilirim.
Ve bu ekrana da yansıyor zaten.
Çok rahat bir insandır. Şimdi zaten bu kadar rahat olmasanız ekranda da bu derece rahat olamazsınız. Beni şimdi seyreden herkesin genel yorumu şudur. Televizyonda olduğun gibisin, çok rahatsın. İşte en ufak bir şekilde suni bir hareket yapmıyorsun. Şimdi orada çizilen bir tipleme olsaydı belki ben zorlanabilirdim onu yapmak için. Fakat ben dediğim gibi o benim zaten.
O benim zaten diyorsunuz.
Ben işte mesela size bir iki tane olay anlatmaya kalksam, buradan Nijerya diye maça çıkıp İngiltere'de 3-4 gün, Kenya'ya diye maça çıkıp 3-4 gün takılalım sonra Kenya'ya ineriz deyip ondan sonra da iki uçak kaçırdıktan sonra maça bir saat kala Kenya'ya inmiş bir insanım mesela. <laughs> Yani bu olayı kameraman arkadaşından başkası o kadar rahat yaşayamaz. Öyle komik bir olay ki 5 gün önce Kenya-Nijerya maçını çekmek için buradan yola çıkıyorum. Maça bir saat kala stat'tayım mesela. Ya bu tip yaşadığım çok olay var. Ya da en kritik maçta uçağı kaçırdığım için canlı yayında ben yokum. Şansal abi, Acun neredeyim diyor. Abi uçağı kaçırdım. Yani bunlar benim hep başıma gelen olaylar. Sonuç itibariyle bu rahatlığımla programa yansıyor. Çünkü bu dünyada şahsi görüşüm şu. Olayları kafaya takmaya değecek bir dünya değil. Çünkü çok kısa bir süre burada kalıyoruz. Bu kadar kısa bir süre içinde çıldırsanız ne olur? Sinirlenseniz ne olur? Yani hayatı böyle kabusa çevirseniz ne olur? Aa şu olmadı, bu olmadı. Sonuç itibariyle ben şahsi görüşüm şu. Bakıyorum şöyle. Şimdi işte 30'lu yaşlara gelmişim. Göz açıp kapınca kadar geçmiş. 60 yaşındayken de aynı şey olacak. Sonra zaten hepimiz ölüyoruz.
Aslında doğru. Bugün de ben bizzat bunu yaşadım.
Evet.
Bilgisayarımın, laptopumun çalınması beni çok üzdü.
Evet.
Onun çalınmasının ötesinde içindeki bilgilerin hepsinin kaybolması daha da üzdü.
Tabii.
Ama sevgili Cüneyt Koryürek telefonda hem geçmiş olsun dedi hem de dedi ki çok üzülme. Çünkü zaten her şey senin kafanda var. Önemli olan onu kaybetmemek.
Evet. Evet.
Belki de böyle düşünerek bir nebze de olsa o problemleri aşmaya çalışmak lazım.
Evet. Evet.
Peki programa dönecek olursak çok large, yani sizin deyiminizle large bir program dediniz.
Evet.
Rahat bir şekilde tahmin ediyorum hazırlıyorsunuz.
Çekim bölümü. Montaj bölümü aynı şey, rahatlıkla.
Peki nasıl? Yani bugün işte Miami'ye gideyim, sonra Paris'e gideyim, işte bilmem ne adasına, Cayman adasına gideyim. Neye göre yapıyorsunuz bu planı?
Vallahi bunu neye göre yapıyoruz? Şimdi sonuçta bizim de bir ekibimiz var tabii. Biz de gerçekten ben şimdi belli yıllar bu televizyon dünyasında çalışınca kimden ne verim alabileceğimi düşündüm ve rahatça bulabildim. Kendi ekibim de o yüzden çok sevdiğim arkadaşlardan oluştu. İşte Esat Evren, kendi Mustafa, 3-5 tane arkadaşımız var böyle. Beyin fırtınası yapıyoruz. Evren bu beyin fırtınalarına pek katılmaz gerçi ama katılmamasını tercih ediyoruz. İşte daha çok Esat Yontuç benim bu işlerde en çok beraber çalıştığım arkadaşım. Onunla beraber kendisinde vizyonu çok geniş bir arkadaş.